Selam, günaydın Ankara'dan herkese. Şimdi TOBB Kulelerine geldik. Bizim panelimiz saat dört civarı ama bütün etkinliklere katılacağız. Panelde görüşmek üzere. Şimdi kaydımızı yapalım. Görüşürüz.
Kardeşim.
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Yani kaliteli nadir adamlardansınız.
Eyvallah.
Her öyle bakıyorum.
<laughs> Eyvallah abi.
Olarak yıllardır geliyorum buraya. Senin geldiğini öğrenince çok mutlu oldum.
Eyvallah.
Ee, Ankara TOBB İkiz Kuleler'deyiz. Ben çok heyecanlıyım ve de çok mutluyum. Mutluyum çünkü uzun bir aradan sonra böyle birbirimizin gözünün içine bakaraktan bir aradayız.
Amazon'un kralıdır.
Geliyor, konteynerla götürüyorsun. Birim maliyeti aşağı. Ta iki yıl önce videosunu çektim koydum ben. Konteyner. Bunu yapan kazanır. iki bin on üç senesinde biz şirketi kurduk. İşler kötü. Bayağı kötü. Plastikçiyiz. Ekstrüzyon yapıyoruz işte. Bu binanın dış cephe aydınlatmasına siyah kablo kanalı arıyorlar. Tamam mı? Hiç kimse de yapmıyormuş. Biz yapmıştık. Ona bakacağız işte biraz ama nerede duruyor diye. <laughs> Sınır ötesinde ticaret yapıyoruz.
Falan. Çocuğunuza şey getirmek istedim. Ama boncuk.
Ne diyorsunuz?
<laughs> İki tane bu küçük içi, bu büyük içi. Onu bir size getirdim, bir de Burak Bey'e getirdim.
Çok teşekkür ederim.
Teknoloji buluşmaları için hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel etkinliğin sizlere ulaşmasını da büyük emeği olan E-Ticaret Merkezi C E O'su Meltem kardeşime, Teknolojide Kadın Derneği Başkanı Zehra Öney Ve Ozan Elektronik Para C E O'su Ömer Süner'e teşekkür ediyorum. Kendilerini de kutluyorum. yirmi trilyonluk dolarlık bir pazar, yedi milyar insan bir tuşun ucunda. Bir tane tuşa bastın mı yedi milyar insana ulaşabiliyorsun. Hemen alışveriş yapmaya başlayan tüketici için e-ticaret bir alışkanlık haline geldi. Türkiye'nin e-ticaret hacmi rekorlar kırarken diğer yandan e-ticaret hacmi iki milyar doları aştı.
Advance Danışmanlık Sınır Ötesi E-Ticaret Uzmanı Sayın Serkan Akarsu, sizler de hoş geldiniz.
Evet.
Dilek Hanım ne güzel bir çiçek olarak siz buradasınız.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Merhaba Dilek Hanım.
Keyifli sohbetler diliyorum.
Şimdi ben Amazon'da satış yapan biriyim aslında bakarsanız. Anlattığım şey tecrübelerim. Hani o kadar nasıl diyeyim çok uzman sayılmam. Ama şunu söyleyebilirim. <laughs> Ya konu şöyle bir şey. Baktığınızda işte Amerika'da, Çinli orada, Hintli orada lokalize olmuş ve faaliyet yürütüyor. Ve bunu sadece Amazon değil işte bütün platformlarda, kendi sitesi de var. TikTok'u da kullanıyor, Instagram her yeri kullanıyor. Biz kablo kanalı satıyoruz. En büyük rakibimiz Çinli ve TikTok'ta milyonlarca izlenmiş. Biraz önce arada konuşmuştuk. Yani inan, inanılır gibi değil. Pazar çok büyük. dört yüz milyona yakın bir pazar var. Burada üreticilere benim naçizane şu tavsiyem olur. Ekipmanlarımız var, makine parkurumuz var, imalat kabiliyetimiz var, know-how'ımız var. Oraya uygun ürünler yapabiliriz. Mevcut ürünlerimiz uymasa da oraya uygun ürünler tasarlayıp götürebiliriz. Orada şirket kurabiliriz. Orada markamızı alabiliriz. Bunları yaptığımız zaman biz orada artık bir taciriz. Her türlü ticari faaliyeti yapmaya yetkimiz var, hakkımız var. Para transferi konusunda evet platformlar var ama zaten orada bir şirketiniz olduğu zaman iki şirket cari çalışıyor. Çok rahat bir şekilde transferle gönderebiliyorsunuz. Havale gibi geliyor çok hızlı. Yani basit, sadece başlamak gerekiyormuş, onu öyle söyleyeyim. Biz yirmi yıllık sanayiciyim, sanayinin içerisindeyim. Ama e-ticarette uzman diyorlar çünkü yaptığım için. Yani işin sırrı aslında başlamaktan geçiyor. E, araştırmaktan geçiyor. Başlanması çok kolay. Zaten çok kolay olduğu için bu kadar hızlı büyüdü bu platformlar. E, platformların ama Batı'da şöyle bir şey var. Müşteriye söz verdiğiniz ürünü göndermeniz lazım. Söz verdiğiniz zamanda göndermeniz lazım. E, söz verdiğiniz kalitede göndermeniz lazım. Amazon'un sattığı şey ürün değil, e, hızlı teslimat ve iade garantisi. E, bunları yerine getirdiğiniz zaman Amazon'la iyi partner oluyorsunuz. İnsanlar Amazon'dan alıyorlar e, ve siz de arada para kazanıyorsunuz. İşte kendi sitemizi de kurmamızın önemi de orada. İşte insanlar orada ben X firmanın malını aldım demiyor, Amazon'dan aldım diyor. Kendi firma web sitemizi kurup oradan da dijital pazarlama yürütürsek markalaşma anlamında bir adım daha atmış oluruz.
Sabahtan beri anlatıyor. Bir tanesi şirket kuruyor, bir tanesi bilmem ne yapıyor, bir tanesi bilmem ne yapıyor. Bunların hepsi birleşiyor, bir sistem oluyor. Bu sistemi yönettiğin zaman da iş adamı oluyorsun. Girişimci olabilmek için de bunda, bu şeylere vakıf olmak lazım. Anlatabildim mi? Yani eleman yönetemiyorsun, satın almayı bilmiyorsun, finansı bilmiyorsun. E, ben girişimciyim. E yok, bir şey olmaz. Bir yerde patlayacaktır yani, şans kadere. O yüzden şimdi genceciksin, birinci sınıfsın. Girişimcilikle ilgili bir şeyler okuyabilirsin. Ya oku. Şu an senin yapacağın şey İngilizceni iyileştirmek abi. E, yabancı dil ve çalışmak, başka bir şey yok.
Bu teknik videolar hani o e, lansman aşaması falan, o fiyatlama falan, onlar çok önemli videolar aslında. Hiçbir eğitimde de yok öyle bir video.
Ya yapmıyor ki adam. Sadece eğitimini alıyor.
Keepa, Helium.
Ankara'ya bir sonraki gelişinizde
Abi duyuracağım, Ankara'da buluşacağız inşallah.
Abi ayağına sağlık.
Tamam.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür, tekrardan teşekkür ederim.
Estağfurullah.
<laughs> Biraz daha aydınlatmış oldunuz diyelim.
Hiçbir şey yani bir sır yok ha, biliyor musun? Tek şey çalışmak.
Tek şey çalışmak.
Yani olmayınca da suçu kendine atacaksın. Ne yapsaydım olurdu diyeceksin. Ne yapmadığım için olmadı. Tamam, bitti gitti. Algoritma bu kadar basit.
Öyle diyorsanız.
Hadi hayırlı akşamlar.
Abi görüşürüz. Hayırlı yolculuklar.
Türkiye Teknoloji Buluşmaları'nın ilkini iki bin yirmi ikide yapılan ilk programı bitirdik. Biz de konuşmacıydık, panele katıldık. Son paneldi. Sağ olsunlar bu saate kadar, akşam altı oldu saat, bekleyen insanlar vardı. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Bir sistem kurmak gerektiğinden bahsetmiştim. Üretimi bilmeniz lazım, sevkiyatı bilmeniz lazım, ödeme yöntemlerini bilmeniz lazım, pazarlamayı bilmeniz lazım. Hepsinin çok kıymetli temsilcileri buradaydı. Bu sistemleri birleştirdiğiniz zaman da zaten tüccar oluyorsunuz, tacir oluyorsunuz, para kazanmayı öğrenmiş oluyorsunuz. Bu gibi etkinliklere ben elimden geldiğince katılacağım. Bildiklerimi anlatmaya çalışacağım. Hepinizi bekliyoruz bir sonrakine. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.